Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Videomuzun konusu Shimano mekanizma arızası ile ilgili olacak. Bir bisikletimiz var. Üzerinde de bu şekilde bir mekanizma var. Bu gerçi sıfır, hiç kullanılmamış bir mekanizma. Biraz daha yakın çekim olsun diye bunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu mekanizmamızın burası plastik. Biz buna kulaksız mekanizma diyoruz. Dolayısıyla bu mekanizma şu demire, demirin içerisinde böyle bir pim var. Bu görmüş olduğunuz haznenin içine giriyor. Bir de sekmanı var. Sekmanından çıkmış. Normalde buraya sekman takmamız neredeyse imkansız. Yani burada sekman takabileceğimiz bir yeri yok. Neredeyse imkansız. Biz burada bu mekanizmaya sekman takacağız. Burada şu şekilde kameraya iyi çıkmıyor belki ama şurada iyi bakarsanız şöyle bakın, burada bir sekman takmak için bir yer var. Sekmanı taktıktan sonra burayı fabrika son kapatıyorlar. Dolayısıyla burayı biz lehim makinesiyle ısıtarak delip açıp oradan sekmanını takmayı düşünüyoruz ve mekanizmamızı çalışır hale getirmeyi düşünüyoruz. İyi seyirler diliyorum. Bu videoyu bir nevi yani normalde ben böyle bir mekanizmayı asla tamir etmem. Hiçbir meslektaşım da tamir etmeye çalışmaz. Ama bu video biraz mekanizmayla benim aramda geçen bir inatlaşmayla alakalı oldu. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, kırık olan mekanizmamız bu. Şimdi bu mekanizmayı zincirinden, telden, her şeyden ayıracağız ve tamirini yapacağız. Arkadaşlar her zaman mekanizmadan zinciri bu şekilde ayırmak daha iyi olur. Daha sağlıklı olur. Öncelikle zinciri bu şekilde ayırıyoruz ve parçalarımız şurada, kaybetmiyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı ayırdık. Şimdi yapmamız gereken buradaki kulağı almak.
Evet. Parçamızı da söktük. Şimdi arkadaşlar çok dışarıdan güneş geliyor. O yüzden pek ben de göremiyorum. Bu bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi her yeri kapalı. Hiçbir yerden sekmanını takacağımız herhangi bir yer yok. Biz bunu bir şekilde delip sekman takıp tekrar eski haline getireceğiz. Burada bir adet yay var. Sekman da şuraya geçiyor. Olay bu kadar basit. Bu mekanizmalar bu kısmı plastik oluyor. Şu kısmı plastik oluyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi sekmanın takılacağı bir pencere vardı. Oradan sekmanı makineyle artık elle takıyorlar. Sonra da burayı kapatıyorlar. Eğer orası açık olsaydı normalde biz de takabilirdik sekmanını. Çünkü bu bu şekilde giriyor. Oraya kadar geliyor. Dolayısıyla böyle bir işlemi hiçbir bisikletçi arkadaş yapmaz. Yani normalde ben de yapmazdım. Ama bir kereye mahsus yapmak istedim. Sizlere göstermek istedim. Yani sizin de başınıza böyle bir şey gelirse bizim gibi bisikletçi arkadaşlara bu mekanizma için 60-70 lira gibi para vermenize gerek yok. Uğraşırsanız yaparsınız. Uğraşmak istemiyorsanız 60 lira verin, yenisini takalım. Yapacak bir şey yok. Şimdi tamir aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi ameliyata başlıyoruz. Bu yaptığım iş, şunu kesinlikle açık ve net söylüyorum. Bu yaptığım iş dünyada ilk defa ben yapıyorum. İstediğiniz gibi araştırın. Benden başka bu işi yapan, daha önce yapmış olan bir arkadaş varsa, video çekip atmışsa ispatlayın. İstediğinizi size ver. Dediğim gibi bu işi ilk defa ben yapıyorum. Şimdi ameliyata başlıyoruz. Bilmiyorum kameraya çıkıyor mu iyi. Şöyle yapalım. Buraya lehim makinesiyle deliğini açıyoruz.
Arkadaşlar bu video dünyada bir ilk. Araştırın bakın. Dünyada bir ilk. Buradan böyle bir delik açıp sekmanını oturtturmayı düşünüyorum. Mekanizmayı topladıktan sonra bisikleti de topladıktan sonra sahibine teslim edeceğiz. Ben dünyada ilk olan bir işi yapmanın keyfini yaşarken bisikletin sahibi de binmenin keyfini yaşayacak. Arkadaşlar işlemimiz neredeyse bitmek üzere. Şöyle biraz daha yaptık mı? Bakın arkadaşlar. Şimdi biz burada Şurada bir delik açtık. Gözükmüyor aslında. Gözükse iyi ama kameraya çıkmıyor. Şurada bir delik açtık. Şöyle. Bir türlü kameraya gösteremiyorum. Şurada bir delik açtık. Evet. Bakın görüyorsunuz. Sonra bir şey içine giriyor. Şimdi kulağımızı alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Kulağa takınca şurada gözüken bakın beyaz bu kulağın ucu. Şuradan sekmanı üstüne geçireceğiz. Sekman takabileceğimiz kadar bir delik açtık. Bakın şimdi çekeyim, o beyazlık gidecek. Bakın gitti. Şimdi şurası, şu uç oraya gelecek ve o delikten buraya sekmanı takacağız. Mekanizmamız çalışır hale gelecek. Dediğim gibi dünyada bir ilk. Hiç kimse böyle bir video yapmamış. Biraz araştırdım, görmedim. Yapacağım iş %100 çalışacak. Biz yaptığımız işin keyfini sürerken bisikletin sahibi arkadaş da binmenin keyfini sürecek. Evet. Videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yayımızı takıyoruz. Evet. Yayımızı taktık. Şimdi kulağımızı takıyoruz. Arkadaşlar burada tek başıma çekim yapıp hem de bunu tamir ettiğim için biraz tabii çekimimiz çok kaliteli olmayacak. Olmuyor da ama burada en azından sizlere böyle bir video çekip böyle sıkıntınız olduğunda kendinizin yapabileceği Şekilde anlatıyorum. Bakın şu anda kulağımız çalışır vaziyette. Çalışır vaziyette. Kamerayı yanlış açıda koyduk. Şimdi sekmanımız bu. Arkadaşlar sekmanımız şu. Görmüş olduğunuz. Bunu bir seferde sokmamız lazım. Bunu soktuğumuz zaman yerine olay bitecek arkadaşlar. Olay bitecek. Sevgili arkadaşım, sana bir şey demiştim. Ben bunu yapamazsam bu mesleği bırakırım demiştim. Böylelikle mesleğe devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Hiçbir zaman kendime güvenmediğim bir işe yaparım demem arkadaşlar. Her zaman kendinize güvenin. İnanın ilk defa yapıyorum ömrümde. 27 senedir bisikletçiyim. Böyle bir arıza ile karşılaşmamıştık. Dolayısıyla teklifi ben yaptım, tamir edeyim. İstedim ki sizlere göstereyim. Böyle basit arızalar yüzünden yani 60 lira gibi paralar vermeyin. Kendiniz de yapabilirsiniz. Yani oraya bir lehim makinesiyle delik deleceksiniz. Bir de eski bir mekanizmadan sekman çıkardık. Çünkü bunun kendi sekmanı düşmüş, kaybolmuş. Hepsi bu yani. Girmiyor. Biraz daha delmemiz lazım. Evet.
Sevgili arkadaşım, görmüş olduğun gibi size de söylemiştim. Yapacağım işlem adeta şeytanın bile aklına gelmez bir işlem olacak. Seyredersiniz, hak verirsiniz demiştim. Umarım bana hak verirsiniz. Yani bayağı da bir tahmin ettiğimden zor bir işlem çıktı. Arkadaşlar sekmanı yerine taktık. Şimdi buradaki deliği kapatıyoruz. Şu andaki yaptığımız iş deliği kapatma işlemi. Üzerine başka bir plastiği eriterek oradaki deliği kapatacağız. Bu işlem bittikten sonra mekanizmamızı yerine takacağız ve bisikletimizi sahibine teslim edeceğiz. Evet.
Arkadaşlar yapmış olduğumuz işlem gerçekten çok başarılı oldu. Her zaman yapmış olduğum işe güvenirim. Bu mekanizmaya da yıllarca sağlam kalacağına eminim. Arkadaşımıza nasıl kullanılacağıyla ilgili bilgiyi verdikten sonra arkadaşımız da eğer bizim dediğimiz gibi bu mekanizmayı kullanırsa, yani bisikletini kullanırsa bu iş yıllarca <coughs> pardon, bu iş yıllarca gider arkadaşlar. Şu anda sıfırdan bir fark olmadı. Sadece şurada yani birazcık şey var. Yani erimiş şurası sadece. Öyle gözüküyor. Başka da bir şey yok. O da 2 gün sonra kirlenir, olur biter. Şimdi montaj aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi montajını yapıyoruz. Öncelikle mekanizmamızı bisikletin kadrosuna takalım arkadaşlar. Umarım bisikletin sahibi olan arkadaş yapmış olduğumuz işten memnun kalır. Şimdi zincirimizi mekanizmamıza takalım. Arkadaşlar bisikletle ilgili sorularınız olursa çekinmeden yazabilirsiniz yorumlar altına. Bir şekilde videosuyla geri dönerim. Kameraya çarptık. Dediğim gibi bir şekilde geri dönerim videosuyla. Bu iş eldivenden olmuyor. Eldiveni çıkartalım. Evet arkadaşlar. Zincirimizi yerine taktık. Vites telimizi biraz ucunu düzelttik. Şimdi Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi mekanizmamız canda çarpıyor şu anda. Yamulmuş. Elimizde şu şekilde düzelteceğiz. Bu işlemi yaparken biz de ters çeviriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi vida ayarını da yaptık mı olay bitmiştir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tıkır tıkır çalışıyor. Arkadaşımızı 60 liradan kurtardık. Burada biz bir şekilde ustalığımızı konuşturduk. Arkadaşı 60 liradan kurtardık arkadaşlar. Şimdi bu düzgün kullanıldığı sürece bir şey olmaz. Arkadaşlar kapanış konuşmasını yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Oradaki zili tıklayın. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tamir videosunda gerçekten zorlandım. Videoyu çekmekte zorlandım. Çünkü tek başınasınız. Şu arkamdan güneş geliyor.
Yani elimden gelenin en iyisini yaptım. Hiç editleme falan yapmayacağım. Olduğu gibi atacağım. Umarım beğenirsiniz. Bisikletle ilgili bir sorunlarınız olursa mutlaka yorumlar altına yazın. Cevabını videosuyla beraber zamanım oldukça sizlere vermeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.